Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Milli Eğitim Bakanlığı depremden etkilenen on il için hangi tarihlerde, hangi illerde, ne zaman okullar açılacak onun açıklamasını yaptılar. Şu andaki ajandaya göre en son açılacak okullar yirmi yedi Mart'ta açılacaklar. Şimdi tabii doğal olarak sizlerin kafasında da bazı soru işaretleri oluyor. Ya işte buradaki okullar kapalı, bir tarafta açık. Bu durum o on ildeki öğrenciler için mağduriyet oluşturacak. E, L G S'ye girecek bu öğrenciler nasıl olacak? Bu sebepten dolayı L G S ertelenir mi ya da L G S iptal edilir mi diye sorular soruyorsunuz. Hem yorumlarda hem Instagram'dan soruyorsunuz. Ben de bu videoyla bunların hepsine cevap vermek istedim. Hep beraber bunları tartışacağız. Sizlerin de yorumlarını ben yorumlarda kesinlikle bekliyorum bu arada. Şimdi öncelikle L G S iptal edilir mi? Onu konuşalım. İptal edilir mi sizce? Bence iptal edilmeyecek gençler. Kesinlikle iptal edilmeyecek. Böyle bir seçenek bir kere kesinlikle olmayacak. Bunu bir tarafa koyalım. Ertelenme kısmına gelirsek. Şimdi biz buna benzer bir durumu biliyorsunuz Covid'de yaşadık. Özellikle Covid'in ilk geldiği yıl iki bin yirmi yılında sizler de az çok hatırlarsınız. Okullar ilk başta neredeyse Nisan'a kadar ertelenmişti. Ve aynı bugünkü gibi o zaman da şöyle bir açıklama yapılmıştı. L G S'de bizler sizlere sadece birinci dönem konularından sorular soracağız demişti. Çok benzer değil mi? Şu anda da L G S'de sadece birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız. Bir kere Milli Eğitim Bakanlığı bunu yaparak büyük bir mağduriyeti gidermeye çalışıyor. Nedir o mağduriyet? İşte deprem bölgesindeki çocuklar yeteri kadar hazırlanamayacaklar ama şimdiye kadar zaten birinci dönem konularını gördüler. O yüzden çok büyük bir mağduriyet olmayacak. Ben yine bu karşılaştırmayı tamamen iki bin yirmiye göre yapıyorum. Neden? Çünkü gerçekten benzer bir durum vardı. O zaman da neredeyse Mart ayı çıkmıştı. Okullar daha başlamamıştı. Uzaktan eğitime bile doğru düzgün geçilmemişti. Yine aynı şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi biraz geriye gittiğimizde iki bin yirmiye baktığımızda da her ne kadar okullar ertelense de açılmaları L G S ertelenmemişti. O yüzden ben bu senede L G S'nin erteleneceğini düşünmüyorum. E hocam ne olacak peki? Oradakiler gerçekten mağdur olmuyor mu? Evet, mağdur oluyorlar. Bunun için ben eminim Milli Eğitim bir şeyler düşünüyordur. Şöyle bir yol izlenebilir, bir telafi eğitimi olabilir. Çünkü o zamanlarda hatırlıyorum ve daha öncesinde iki bin on beşteki Hendek zamanlarında da hatırlıyorum. O zaman da yine Nisan'a kadar okullar kapatılmıştı. Ama o zaman da o mağduriyeti gidermek için o bölgelerde cumartesi günleri de okul vardı. Cumartesi günleri telafi eğitimi yapılıyordu. Bu şekilde o açık kapanmaya çalışılıyordu. Yine benzer bir şey sadece o on tane il için geçerli olacak şekilde belki cumartesi de onlar okula gidebilir, eğitim görebilirler. Bu şekilde de o açığı kapatabilirler. Öyle bir şey yapılabilir. Artı neden ertelenmeyecek diyorum? Çünkü biliyorsunuz normalde seçim var bu sene. Seçimler on dört Mayıs'taydı ama depremden dolayı bunun ertelenme durumu var. Yani normal zamanında yapılma durumu var. Normal zamanı da on sekiz Haziran. E şimdi bizler L G S'yi ertelediğimizde hadi bir hafta erteledik. Tamamen o seçim aralığına denk gelmiş olacak. O da ayrı bir sıkıntı ve o arada yine Y K S de var. Yine ayrı bir sıkıntı. O yüzden büyük ihtimalle yani bence yüzde doksan beş L G S'yi ertelemeyecekler. Onun yerine farklı seçenekler deneyecekler. Tabii bunu zaman gösterecek. Şu anda Milli Eğitim böyle bir şey açıklayana kadar herkes tamamen tahmini konuşuyorlar. Ama az çok tecrübelerden de bizler bunu biraz da biliyoruz. Önden kestirebiliyoruz. Böyle olacağını ben düşünüyorum.
Dediğim gibi büyük ihtimalle telafi eğitimleriyle o on tane ilin kayıplarını gidereceklerdir. Sizler de bu şekilde gerçek tarihinde L G S ne zamansa o zaman sınavınıza gireceksiniz gençler. Bu durumda benim size tavsiyem ne olur derseniz gençler, bence yani L G S ister bir hafta. Yani L G S ister ertelensin, ister bir hafta, ister iki hafta, ister bir ay ertelensin ya da hiç ertelenmesin. Bence bu sizin için sorun olmamalı. Sizler bunu değil, L G S'ye nasıl hazırlanmanız gerektiğini düşünmeniz lazım ki eminim bunu zaten yapıyorsunuzdur. Sizlere de tavsiyem gençler, kesinlikle ama kesinlikle bu tarz şeylere kafa yormak yerine enerjinizi L G S'ye hazırlanarak geçirin. Hali hazırda zaten birinci dönem konularını bitirdiniz, işlediniz. Bu sizin için gerçekten güzel bir avantaj. Bu avantajı iyi değerlendirmeye çalışın. Sık sık konu tekrar yapın, sık sık deneme çözün, sık sık soru çözün lütfen. Yeri gelmişken bu konuda da sizlere şöyle güzel bir haberim var. İngilizce değer açıklarınız varsa hiç merak etmeyin. Güzel bir İngilizce kampı yapacağız. Birinci dönem ünitelerini sil baştan hep beraber sizlerle bir kamp halinde videolarla beraber halletmeye çalışacağım gençler. O yüzden lütfen takipte kalın. Bunun dışında herhangi bir sorunuz, herhangi bir düşünceniz varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, L G S iptali olmayacaktır. L G S'nin ertelenip ertelenmeyeceği de sizi çok fazla düşündürmesin. Enerjinizi soru çözümlerine, konu tekrarlarına harcayın lütfen. Büyük ihtimalle dediğim gibi L G S'de ertelenmeyecektir. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.